Şu işi olmayanlar çıksın buradan, beyaz gömlek.
Biliyorlar.
Nereden geliyordunuz?
Biz bu taraftan geliyorduk abi.
Evet.
Araba da buradan yan geliyordu. Geldi bize çarpınca biz de duvara vurduk. Dengemizi kaybettik.
Kaç kişiydiniz arabada?
22 kişi.
Sen nerede oturuyordun?
Ön tarafta.
Kaza nasıl oldu?
Tam bu şekilde geliyorduk abi biz yönümüzde. O da geldi. Yan vurunca biz de duvara savrulduk.
Durumları nasıldı arkadaşların durumları?
Hepsi yaralı da abi. Kimisinin kolu, kimisinin ayağı. Abi de atımıza ben bir ayağa kalkayım hele.
Nasıl oldu?
Bu taraftan biz kendi yönümüzde geliyorduk.
Murat ruhsatın var ya Murat. Murat. Bulamadınız.
Kemikte bir şey yok. Biraz istersen yürüyelim tabii.
Yok yok.
Ambulans alın bir bakalım. Şuradan şöyle.
Öğrenci serviste son sürat geldi. Ön taraftan bize vurdu. Biz de böyle döndük işte.
Siz nereden geliyordunuz?
Biz bu taraftan geliyorduk.
Evet.
Öğrenci çok muydu içerisinde?
Vallahi görmedim ki.
Öyle zamanı, diğer zaten servis zamanı.
Sizde bir şey var mı?
Yok, bende bir şey yok. Hafif.
Siz de arabada mıydınız abi?
Hepimiz arabadaydık. Bizde bir şey yoktur. Çocuklarda da bir şey yok vallahi çok şükür hepsi kurtuldu.
Minibüs mü hızlıydı?
Minibüs çok hızlıydı. Arabayı zaten o vaziyete geldi. Arabada ön, minibüs de ön kalmadı yani.
Ya benim arabaya buradan vurdu zaten, oradan ta buraya geldi araba. Bakın.
مشكلتي نصب عليه ولا مو مشكلتي.